İlçe Müftülüğü olarak bölgeden sınava gelen personelimiz için bugün ücretsiz olarak emanetleri teslim alma gibi bir e, faaliyet gerçekleştirdik. Yani bu e, personel için bayağı bir sıkıntıydı. Arkadaşlarımız e, emanetleri bırakacak kantin veya herhangi bir yer arıyordu veya yanında birini getirmek zorunda kalıyordu. Biz de bunu düşünerek Müftümüz Osman Canpolat'ın önderliğinde, onun tavsiyesi üzerine buraya gelerek bir stand kurduk ve e, personellerden e, emanetlerini ücretsiz olarak alıp sınav çıkışında da kendilerine teslim edeceğiz inşallah. Böyle bir uygulamanın diğer müftülüklerimize de örnek olacağını düşünüyoruz. Bir eksiklikti bu. Gerçekten de ihtiyaçtı. Ee, arkadaşlara sınavlarında başarılar diliyoruz. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Sıkıntı yok abi.
Aleyküm, herkese hayırlı günler demek istiyorum. Sarıçam Müftülüğü'nden Emrah Hamza Ay, Ayvalı Köyü'nde vazifeli olarak burada arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın bu görevi yapması bizim açımızdan ve diğer bölgeden gelen arkadaşlar açısından kesinlikle müthiş bir şey. Ne kadar böyle bir konu, olay önceden yapılmamışsa, biraz geç kalınmışsa ondan biraz muzdaribiz. Şimdi gene yapılma, yapıldığından dolayı çok teşekkür ederiz arkadaşlara. Bunların devamlı gelmesini istiyoruz. Ve de sınava girecek olan bütün meslektaşlarımıza Allah zihin açıklığı ve muvaffakiyetlerimizi diliyoruz.
Ceyhan İlçe Müftülüğü'nden gelmekteyim. Sarıçam İlçe Müftülüğümüzün de yapmış olduğu bu uygula, uygulama vesilesiyle de sınavlarımıza çok rahat bir şekilde emniyet ve güven içerisinde emanetlerimizi teslim ederek gitmekteyiz. Bu uygulamalarımızın devamında kendilerinden her zaman takdirle beklemekteyiz. Kendilerine çok duacıyız. Allah razı olsun.
Ee, Arif Ak, e, Tufanbeyli Yamanlı Mahallesi İmamı. Ee, Sarıçam Müftülüğü'nün burada e, sınava giren arkadaşlarımızın emanetlerini alarak e, çok güzel bir hizmet yaptığını gördük. Gerçekten mutlu olduk, sevindik. E, diğer illerimize de, diğer e, sınav merkezlerindeki sınava giren arkadaşlarımıza da güzel bir örnek olacağını umut ediyoruz. E, herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.